Peki hocam, sizi bulmuşken birkaç cümleyle hemen e, Galatasaray'ı da sorayım. Madem Fenerbahçe, Beşiktaş'ı e, konuştuk, milli takımı konuştuk. E, Galatasaray'da bir hazırlık maçı oynadı İstanbulspor'la. Mutlaka takip etmişsinizdir. E, nasıl gördünüz?
Evet.
Özellikle de tabii ki yeni transfer performansları merak ediliyor. Birkaç cümleyle e, o maç hakkında da yorumunuzu rica edeceğim.
Her galibiyetler, her e, başarılı sonuçlar hep e, iyi gözükür. Tabii bunları lig maçında görmek lazım. E, şimdi nasıl biz lig maçında görmek lazım. E, şimdi nasıl biz derbiyi konuştuysak Galatasaray'da zorlu bir deplasmana gidiyor ve ligin flash ekiplerinden Adana Demirspor'a gidiyor. Buruk e, nerelerde neler vardır, nerelerden eksiklikler ve aksaklıklar vardır onları görür. Tabii e, yeni performans olarak yeni gelen oyunculardan performans kim de değerlendirebiliriz? Göze hoş gelen. Mata'nın güzel futbolu var ama tabii bunu daha dirençli ve puan mücadeleleri daha farklı oluyor. Yani hafta sonu bizi çok iyi iki tane maç bekliyor Ezgi.
Peki Mahmut Hocam, çok teşekkürler yorumlarınız için.
Rica ederim. Rica ederim.
Güzel bir hafta diliyoruz size.
Bir mukabele iyi çalışmalar bütün arkadaşlara selam.
Çok teşekkürler. Evet, Mahmut Alpaslan'la aslında Süper Lig'in ve milli takımın genel gündemini şöyle bir yorumladıktan sonra